Hani nefes egzersizlerini mutlaka yapıyorlardır ama ihmal etmemelerini söyleyebiliriz. Şimdi şöyle söyleyeyim, zatürre olmayan hafif vakalarda özellikle ortalama 12 gün civarında, 12-13 gün civarında iyileşme söz konusu oluyor. Bunun nekatini de üstüne koyduğunuzda belki iki katını yapabilirsiniz. Ciddi bir çünkü halsizlik, kilo kaybı vesaire de yapabiliyor. Ağır geçiren olgularda 5-6 haftayı bile bulabiliyor. Mutlaka nekahat dönemi de daha uzun olacaktır. Aktivite, fizik egzersiz bu birebir doğrusu elimizdeki yayınlarda çok bu konuda net ve öngörüyü sağlayacak bir bilgi yok ama hani bu süreleri akılda tutmakta yarar var.
Peki enfeksiyon uzmanı Doktor Arman'ı dinledik. Zatürre gelişmemiş hastalarda kalıcı hasarın söz konusu olmadığını söyledi. Hafif geçirildiğinde aslında çok da uzun süre semptomların bünyede kalmadığının da altını çizdi. Bu konuya girmek istiyordum aslında. Sporcu sağlığı açısından da biraz ele alalım. Ne dersin?
Evet,
Bu kalıcı hasar mevzusu çok gündemde.
ben şimdi bir haftadır performans uzmanlarıyla, Türker Hoca ile konuşuyorum. O aynı zamanda dernek başkanı. Bir profesör arkadaşım var, onunla konuşuyorum. Futbolcuların kısa sürede performansını toparlayabilme olan hepsinin ortak kanaati şu ana kadar. Bugün yarın bir açıklama da yapacaklar bildiğim kadarıyla. Hepsinin ortak kanaati futbolcuların evde kaldıkları her gün %1 ile %3 arasında performans kaybettikleri, evdeki çalışma disiplininin en iyi yapanın bile belli bir seviyenin üzerine çıkamayacağı, hepsinin dışında kafasının mental olarak kendisiyle, ailesiyle bu ortamla tedirgin olan bir oyuncunun yapılan antrenmandan, antrenmanlar başlasa bile bir fayda sağlayamayacağını düşündükleri için diyorlar ki lig bitmiştir.
Evet.
Bu bence çok mantıklı ve şey, çünkü kafanda işte virüs müyüm, değil miyim, arkadaşım da var mı diye düşün, antrenman yapabilir misin? O yüzden Uli Hoeneß'in lafını tekrar söylüyorum.
Yapamazsın tabii.
Bu saatten sonra lig ne zaman başlayacak demek şarlatanlıktır.
Turgay abi, Terim'in doktorlarından Profesör Doktor Celalettin Kocatürk konuştu. Bir bakalım neler söyledi.
Evet.
Dinlemeyenler için gazete sayfası üzerinden satır başlarını aktaracağım. Fanatik 3 diyeceğiz. Virüs spor camiasından. Başlık bu. Diyor ki Celalettin Kocatürk, virüsün Fatih Terim'e nasıl bulaştığı ile ilgili bulgular var ama bunu paylaşmak ne kadar doğru? Spor camiasından bu hastalığı olan birileriyle teması var. O kişilerde tespit edildi dedi. Şimdi buradaki soru, doktor kimi işaret ediyor şeklinde. Elbette açıklanmadı bu. Fanatik gazetesindeyiz. 3. sayfa karşımıza gelecek.
Şimdi Çiğdem, Fatih Terim'in en yakındaki kişi zaten aynı şekilde sıkıntı yaşıyor.
Neler söyleyeceksin?
Abdurrahim Albayrak. Dün Galatasaray Başkanı'nın anlattığı, Galatasaray TV'ye bağlandığını anlattığı bir şey var. Bir toplantı yapıyoruz. Fatih Terim hatta beni Abdurrahim'in yanına oturtturdun diye bana sitem etti diye söylüyor.
Burada spor camiasından ya da değil. Ben geçen de yaşadığım bir olayı dün Twitter'a yazdım, burada anlatayım. Yayınımız vardı. Başakşehir'in Kopenhag maçına gitmiştik Çiğdem.
Hı hı.
Maçtan önce Göksel Başkan açıklama yapıyor. Basın toplantısı değil açıklama, ayaküstü açıklama yapıyor. Açıklamada yaklaşık 10 tane gazeteci var. Mikrofon başkanın ağzında. Gazeteciler hepsi başkanın yarım metre mesafesinde. Ben arkada menajer Mustafa ile şey duruyor, bizim eski Beşiktaş'ta, şimdi oraya gitti basın sorumlusu. Dedim ki bu şartlarda koronadan nasıl korunur insan dedim. Böyle gülüştük. O bitti. O bitti. Başkanın etrafına 20 kişi geldi. Ben orada yakında olduğum için fark ettim. Bir 20 kişiyle selfie çektirdi Göksel Başkan. Birileri geldi bilet istedi. Yok kardeşim bilet artık dedi, bilmem ne falan filan. Şunu demek istiyorum. O kadar yakın temas oldu ki ben hasta olduğunu duyunca ilk aklıma bu geldi. Buna lütfen dikkat edelim. Gördüğünüz herkesin yanına gidip gel selfie çekelim, gel fotoğraf çekelim.
Aynen.
Artık yok, bunlar bitti. Mesafeyi koru diye bir şey var. Mesafeyi koru kardeşim. Basın toplantısında da koru. Bak programda da koruyoruz biz.
Evet.
Yani demek istediğim şu. Çok basit 3 tane önlem var ya, çok basit. Mümkün olduğunca elini yıka. Hadi yıkayamadın, şartlar gereği yoldasın, şu bu, yüzüne götürme.
Hı hı.
Çünkü elinden vücuduna girmeyecek bu. Ağzından, burnundan ve gözünden girecek. Şu elimizi ağzımıza, burnumuza, gözümüze götürmeyi unut. O bile seni korur.
Tabii. Bir de dezenfektan taşımak, kolonya gibi, değil mi? Onlar da önemli.
Eyvallah.
Sosyal izolasyonu sağlamak, evden çıkmamak, çıktıysak da o mesafeyi korumak. Bunu futbolcular da sürekli söylüyorlar, mesajlar veriyorlar. Bir dinleyelim istersen Turgay abi.
Tabii ki.
Bir VTR'miz var. Futbol dünyasının yıldızları Aspor aracılığıyla Türk spor severlere evde kal çağrısında bulundular. Dinliyoruz.
Hello people from Turkey, it's Diego Forlan. We are living very difficult moments all around the world. I know they're in Turkey as well here in Uruguay. The only way to stop the virus is to remain at home. Please obey the authorities and remain at home. This is the only way we can stop it. Evde kal.
Bonjour la Turquie, bonjour à tous, j'espère que vous allez bien. C'est Moussa Sow. Juste un message pour vous demander de bien rester chez vous, de bien rester confinés. Ensemble, Inch'Allah, nous vaincrons ce virüs. À très bientôt.
Hola a todos, soy Javier Saviola, quería mandarles un fuerte abrazo y mi apoyo a la gente en Turquía. Ojalá todos juntos podamos salir de este momento tan complicado que nos acecha a toda la sociedad en el mundo. Evde kal, Por favor, quédense en casa, tomen conciencia de que esto es grave y bueno, ojalá podamos salir todos juntos de esta situación. Un fuerte abrazo, les deseo lo mejor, ojalá todo vuelva a la normalidad. Un abrazo muy grande.
Merhaba arkadaşlar, soy Mati Delgado. Bueno, como todos sabrán, vivimos una situación difícil, muy delicada, gente que está sufriendo mucho. Aquí en España están colapsados los hospitales, la gente que trabaja en los hospitales está muy, muy estresada. Podemos ayudarlos nosotros quedándonos en casa. Evde kal. Quedémonos en casa, que así respetamos a todo el mundo que está haciendo un esfuerzo gigante, a nuestros amigos, a nuestros hermanos, tíos, abuelos, gente que corre riesgos de contagios. Bueno, mucha fuerza y paciencia. Hasta luego.
Evet, biz sık sık ekrana getirmeye de çalışıyoruz. Spor camiasından isimler mesajlar veriyorlar. Evde kalıyoruz, izolasyonu sağlıyoruz, ellerimizi yıkıyoruz. Aslında çok basit. Yani 3-4 önlemimiz var yapılması gereken.
Evet, bu evde kal kelimesinin, cümlesinin anlamını çok doğru anlamak lazım.
Evet.
Yani evde kal derken sen evde kal ve bu virüs sadece sana bulaşmasın değil. Sen evde kalmazsan sana bulaştırırım, sen evine bulaşacaksın. Sen evinde kalmazsan gittiğin yere bulaşacaksın.
Taşıyıcı olabilirsin Turgay abi.
Yani 600 kişiye bir kişinin 600 kişiye bulaştırma ihtimali var.
Semptom göstermiyor olabilirsin. Evet. Yani insanların hayatını kaybetmesine sebep olabilirsin.
Dün galiba bilim kurulundan birini, çok kişi dinlediğim için artık kafamda karışıyor ama çok güzel bir şey söyledi.
Hı hı.
Dedi ki arkadaşlar korona sizi öldürmez dedi. Eğer hasta olduğunuzda gidecek bir hastane bulabilirseniz, eğer hasta olduğunuzda daha şiddetli bir hastayken yoğun bakımda boş yatak bulursanız kurtulursunuz. Mesele bu zaten.
Hı hı.
Dünyada 7 milyar insan var. Bilemedin 8-10 milyon yatak var.
Evet.
Bilemedin 8-10 milyon yatak var. Herkes birden hasta olmazsa dünya, bu gezegen, bu virüsü çok rahatlıkla yenecektir. Burada önemli olan sağlık,
Hı hı.
bütün dünya için söylüyorum. O insanları alkışlayarak bir şey yapıyoruz. Ama onların işini kolaylaştırmanın yolu şu: o hastaneye giden baskıyı azaltmak. Durduk yere gitmemek.
Hı hı.
Artı kendimizi koruyarak oraya giden sayısını azaltmak.
Ben şeyi merak ediyorum Turgay abi. Şimdi hafta sonu geliyor. Geçtiğimiz hafta sonunda ortaya çıkan görüntüleri konuşmuştuk seninle, eleştirmiştik yani.
Evet.
İnsanların biraz daha bilinçlendiğini düşünüyorum. Yani dışarı çıkma oranının oldukça azalacağını düşünüyorum yani kendi adıma.
Ben Çiğdem,
Ne dersin?
benim çevremde ben bakıyorum hakikaten
Yok, evet, benim çevremde de yok.
İnsanlar uyuyor. Bizim sitede insan göremiyorsun yani dışarıda. İşte bakkala giden, markete giden oluyor.
Evet, evet.
Onun dışında
Yok, sahil kenarlarında işte mangal, piknik yapanlar, balık tutanlar falan azalacaktır ya da yok olması gerekiyor sonuçta bunların.
onlar da azaldılar. Yani ben insanların büyük bölümünün bazı arızalı kafalar dışında, hani bak ben çıkıyorum bana bir şey olmaz diyen arızalı kafalar dışında, ya şöyle söyleyeyim.
Hı hı. Çok enteresan bir kafa o gerçekten.
Bu virüs dünya için bir sınav. Ahlaki bir sınav aynı zamanda.
Doğru.
Büyüğüne saygıyı da unutmayacaksın, küçüğüne sevgiyi de unutmayacaksın.
Peki dönüşte özel röportajlar var. Futbolcularla gazetelerde onlara bakacağız. Dünyada neler oluyor o detayları da buluşturacağız sizlerle. Veda diyoruz bu bölüme. Saat başında buradayız.